Geçmiş olsun karıcığım, geçmiş olsun, ne ettin?
Ay ay. La Mehmet öyle var ya beş tane doğurdum. Bu da öyle hiçbirine benzemiyor.
Demek ki oğlan mı oldu?
Mehmet.
He karıcığım, ne diyor?
Hamdullah.
Kulakları var ya kulakları. Alabilir miyim?
Ee, halı sahadan lam diye e,
Öyle kepçe kulaklı gibi aynen sen.
cepte
Oy kurban oldum Allah'ım, oğlan mı oldu?
e, yokmuş yerinde.
La Mehmet ha bu gözleri var ya dana gözlü gibi aynen sen.
Kız beni sevindirme, oğlan mı oldu?
Yokmuş hiç fazla.
Ula herifim Mehmet'im.
Şey de gelmiş, çocuklar da gelmiş.
Ne var canımın içi karıcığım, ne istersen iste benden.
Sende yedek var mı? Var mı?
Ağzı var ya ağzı. Ay burnu var ya burnu.
Ee?
O senin burnu gibi aynen sen.
Ama ne oğlan mı oldu kız söylesene.
Ya hamdullah yokmuş şimdi onu mu tartışalım?
Mehmet.
Söyle. Ne diyorsun kız?
Kilidin üstünde mi?
Ağzı var ya ağzı.
Ee, meraklandırma beni, ömrü yiyeceksin şimdi.
Nasıl
Öyle aynen senin ağzın gibi pekmez tavası.
Ay kurban olayım ben oğlumun ağzına.
Mehmet.
Söyle kurban olduğum güzel karıcığım söyle.
Kendisi de aynen bana benziyor.
Ee?